Ay, uzaktan eğitim en sevdiğim şey. Acaba ne kadar uzaktan anne? Hocam neredesiniz? Paris'te misiniz? Herkes nerede olduğunu söyleyebilir mi? Lüksemburg var mı şu anda? Hiç merak ettiğim yer, gidemedim çünkü Lüksemburg'a. Cevap 5. 3 mü? Olsun, o da güzel. 3 de güzeldir, bizden bir şey o da yani. 3 de deyince kızmamak lazım. Ya uzaktan eğitim deyince ben Paris'ten falan zannettim. Bu Bağcılar'da oturuyormuş ya. Hani ben böyle bir eğitim istemiyorum. Ben bu soruya cevap bile vermem. <laughs> Vermem bu. Yani tuzaktan eğitim bu. Resmen tuzaktan eğitim. Uzaktan eğitim falan değil bu, tuzaktan eğitim yani. Evden çıkamıyoruz. Bir de evi okul yaptılar bize. Gerçekten bunaldım artık. Hocam soruyu yanlış çözdünüz. Cevap 5. Alo, Milli Eğitim Bakanlığı mı? Bu televizyondaki öğretmen. Hep yanlış anlatıyor. Sallıyor, üfürüyor. 2 kere 2 4 diyor. <laughs> Yani bir saniye yani 2 kere 2 bin 5 olduğunu herkes bilir. Ben mesela ispatladım. Bunun delilleri var. Mesela 2 nedir 2? Sayı. Mesela 2 çarpı 2 nedir, eşittir? Ha yok. Yok. Sen bak, sen istifa et hemen Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çünkü 4 değil. Ay 4 değil. 4 nasıl? Mesela 2 elmamız var. 2 tane daha elma geldi. Ne oldu? Nasıl 4 oldu? Faizi? Ya. Ya. Mesela bankaya ben 2 TL koydum. 2 TL de sen koydun. Bir ay sonra ne oldu? 4 olmaz. Faizi var, 5 olur o. Ya bak 5. İspatı var. Matematik öyle bir şey değil. Siz bilmiyorsunuz. Bu da bilmiyor.